Selam arkadaşlar, bugün size iPhone on S Max modeli hakkında iki bin yirmi iki yılında alınır mı diye bir video çekeyim dedim. Gerçekten merak edilen ve Apple'ın ikinci elde fiyat performans ürünlerinden bir tanesi, diğer ismiyle iPhone X S Max modeli. Telefonun önce biraz teknik detaylarından biraz bahsedeceğim. Daha sonra da, e, kullanım detaylarımı biraz size sunacağım. altı nokta beş inçlik O L E D bir ekranımız var. bin iki yüz kırk iki iki bin altı yüz seksen sekiz çözünürlüğünde Full H D Plus bir ekran, altmış hertz ekran yenileme hızına sahip. Tabii ki iki bin on sekiz yılında tanıtılan bir modeldi. iki bin yirmi yılında da üretimi tamamen durdu. Şu an sıfır satışları yok. Teşhir satışı ve, e, ikinci el satışlarını bulabilirsiniz. Yani temiz ve çok çiziği falan olmayan modelleri bulabilirsiniz. Ben de bu şekilde buldum. Aldığım fiyatta benim iki yüz elli altı gigabaytlık modeli bu arada. Bu beyaz rengini bulmak da zor iki yüz elli altısını. yedi bin beş yüz T L civarında. Ya evet, ikinci el telefonlar için bu seviyeler yüksek ancak iPhone'un Max modellerinden almak istiyorsanız on bir Pro Max mesela on iki bin on üç bin T L civarında yurt içi olanları. O yüzden bu telefonda bu paraları veriyoruz artık. yüz elli yedi nokta beş milimetre bir uzunluğumuz var. yetmiş yedi nokta dört milimetre bir genişliğimiz ve yedi nokta yedi milimetre bir inceliğimiz var. Bu modele mesela iPhone on iki Pro Max, on üç Pro Max'e göre daha bir yanlardan eğimli tasarımı var. O telefonlarda bildiğiniz gibi iPhone beş kasasına dönmüşler. Daha büyük bir tasarım vardı ve elde tutması daha zordu. Bence bu tasarım, yani şu iPhone altı tasarımı değişmesi iyi olmadı açıkçası, onu belirteyim. Böyle elde tutması bunların daha kolay on iki ve on üçe göre. Telefonun biraz işlemcisinden bahsedeyim. A on iki Bionic işlemcimiz var. yedi nanometre bir üretim mimarisine sahip. Bu işlemci halen daha şu an Snapdragon'un yedi yüz altmış beş, Snapdragon sekiz yüz altmış, altmış beş seviyelerinde neredeyse o kadar güçlü bir işlemci. dört gigabayt RAM var. iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza. Bu işlemci yedi nanometre bir üretim mimarisine sahip dediğim gibi. Teknik detaylarından biraz bahsediyorum. Sonra sonunda telefon alınır mı? Hangi yönleri artı, hangi kişiler almalı diye devam edeceğim. Kamera bölümüne gelmek istiyorum. on iki megapiksellik O I S destekli f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ana kameramız var. on iki megapikselde f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip yine O I S destekli telefoto iki x optik zoom yapan kameramız var. bin seksen otuz altmış, dört K otuz altmış video seçeneklerimiz var. O kamera arayüzüne de şöyle, siz de bu arayüzü görün videoda, bakın burada göstereyim size. dört K otuz, H D otuz, dört K altmış şeklinde. Buraya gelmişken şimdi kameranın detayıyla başlayayım. Apple'larda şöyle bir şey var. Bu Samsung'larda, Xiaomi'lerde falan yok. En yüksek işlemcili modeli de olsa video çekerken şöyle videoyu başlatıyoruz ya, sağa sola doğru giderken Xiaomi'lerde, Samsung'larda, üst seviyeli Android'lerde bir takılma oluyor.
Yani akıcılık bir yerde kesiliyor sanki, atlama oluyor, kare atlaması. İsterseniz altmış F P S çekseniz bile, dört K altmış çekseniz bile bu kare atlaması oluyor. Apple'larda bu neredeyse olmuyor. Sanki bir film kamerasıyla şöyle çekermiş gibi bir akıcılık sunuyor bize. Bu da yazılım ile teknik donanımın uyumunu gösteriyor. Bu da bence çok önemli bir detay. Benim çok hoşuma gidiyor Apple'larda bu yazılım ile teknik donanımın detayı. Çünkü Snapdragon sekiz yüz seksen sekizli cihazlarda bile bazen bu sorun olabiliyor. Dediğim uyum sorunu. O yüzden bu dört K altmış F P S video kaydı gerçekten X S Max için çok önemli bir olay. üç bin yüz yetmiş dört miliamper bataryamız var. on beş watt'ta bir şarj, hızlı şarj demeyeyim de yani şarj dolma desteğimiz var. İsterseniz bunu internetten yirmi beş watt falan yapan şarj cihazları da alabilirsiniz ancak çok pahalı onlar. Stereo ses desteğimiz olduğunu söyleyeyim sizlere. Stereo ses kalitesi gerçekten çok iyi. Telefonun birkaç tane, yani hatta şuradan da bir müzik açayım. Şöyle. Ya cidden gerçekten çok kaliteli bir ses kalitesi var. Buna emin olabilirsiniz. Stereo ses kalitesini çok beğendim açıkça söyleyeyim. Telefon tabi iki üç senelik telefon olduğu için yorgunluk var arayüzünde. Yani bu normal bir şey. Mesela bir iPhone on bir Pro Max kullansanız veya iPhone on iki kullansanız, hatta belki iPhone on bir alsanız arayüzü biraz daha akıcı gelebilir size buna göre. Ama bu yorgunluğuna vermeniz gerekli bu durumu, onu açıkça söyleyeyim. Şimdi çektiğim bazı gö- görseller var. Onları açayım size. Videoyu da sonra genel bir sunuş ile bitireceğim. Şöyle mesela zoom kalitesini göstermek için şu normal kamera ile, ana kamera ile çektiğim görsel. Bu iki x optik zoom ile çektiğim görsel. Bu da on x ile çektiğim go-, görsel. on x'te bile gerçekten yani dijital bozulmalar olsa da yeterli bir performans bize sunuyor. Özellikle beş x'e kadar çok kaliteli resimler size çektirebilir. Bu da ön kamerayla çektiğim görsel. Ve ön kameradan öyle muazzam şeyler beklemeyin. Orta seviye bir ön kamerası var yani. Öyle aşırı inanılmaz kaliteli bir ön kamera performansı beklemeye gerek yok açıkçası. Onun dışında da bakın akıcılığını göstermek için de bir video çekmiştim. Bakın şu dönüşlerde vesaire yine zoom kalitesinde dört K altmış F P S çektim bu videoyu. Zoom kalitesinde şöyle görün. Tabi burada bir zoom kalitesinde şöyle bir görün.
Yani zoom geçişleri bile çok akıcı. Bakın şu dönüşler. Dönüşlerde üst seviyeli telefonlarda bir takılma oluyor, kasma oluyor. Bu telefonda o sorun yok. O yüzden gerçekten bir avantajlı bir durum. Bu da portre moduyla çektiğim bir görsel. Tabi bunlar artık birçok telefon yapabiliyor. O yüzden iPhone X S Max çok rahatlıkla yapacağını düşünüyorum. Yani telefon gerçekten iPhone on bire göre işlemci olarak geride, evet, ama avantajları ne? Bence tasarım olarak iPhone on bire göre çok daha iyi. iPhone on birin şu, özellikle şuradan bir ayarlara bir gireyim. Daha net şekilde görün. Şöyle şu yanlardaki siyahlık ile şu alttaki boşluk daha ince iPhone on bire göre ve daha telefon daha bir kaliteli bir telefon hissi bize gösteriyor. iPhone on birde biraz daha oyuncak telefon tutuyormuş gibi hissettiriyor açıkçası. Onun dışında arayüzleri zaten hepsinin aynı, hiçbir farkları yok. Onun dışında dediğim gibi ayarlar bölümü aynı. Yine ekranı koyu açık şeklinde ayarlayabilirsiniz. True Tone ayarı var. Gece filtresi ayarı var. Yani telefon yine her zaman gibi Siri var. Video ayarları, fotoğraf ayarları, her şey buradan. Pil bölümü. Pil sağlığı mesela ben aldığımda yüzde seksen dokuz iken bu günü çıkarmayı bana yeterli olduğunu görüyorum. Rahatlıkla çıkarıyordu. Bunun pilini belli bir süre sonra değiştiğimde çok daha iş görecektir bu cihaz. iki üç yıllık süre boyunca da hafif bir bu çelik bölmelerde izler oluyor ama öyle inanılmaz çizikler de yok açıkçası bu iki senelik süreye rağmen. Yani telefonu ben gerçekten beğendim. iPhone on bir mi alayım, X S Max mı alayım diyorsanız temiz X S Max'ı bence alabilirsiniz. on S Max daha doğrusu. Ama ben daha yeni bir telefon olsun, işlemcisi çok yorgun olmasın, bataryası yorgun olmasın diyorsanız on bir alabilirsiniz. Ancak ben on bir yerine bu cihazı alırım açıkçası. Onu belirteyim. iPhone X S Max'ın uzun kullanım detayları böyleydi. yedi bin, yedi bin beş yüz T L'ye temizini bulursanız kayıt sorunu olmayan, yurt içi garantisi bitmiş olabilir, önemi yok. Pili de seksen üzerinde ise kesinlikle şey yapmayın yani. Güvenli aldığınız kişi bu cihazı alabilirsiniz. Ama dediğim gibi iki bin on sekiz model bir telefon iki bin on dokuz iki bin yirmide üretimi bittiği için telefonlar yorgun oluyor genellikle bu cihazlar. Ya bir iPhone on bir, on iki, on üçe göre o arayüzündeki akıcılığı beklemeyin. Ama geçeceğiniz cihaz zaten bu cihazı iPhone yedi falan olduğu için veya daha düşük bir Android, bu telefonu geçtiğinizde de o hızlı akıcılığı, şu arayüzlerdeki hızlı geçişleri şöyle gireyim hatta görebilirsiniz. Tabi bu dediğim gibi bunu iPhone on bir ile atsam, on iki ile atsam daha hızlı atar, daha akıcı olur. O da yorgunluğa bağlıyorum açıkçası. iPhone X S Max ile uzun kullanım bilgileri, iPhone X S Max iki bin yirmi ikide halen daha alınır mı? Videom böyleydi. Sorularınızı video altına yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.